Sen atlatsana ya.
Olur.
Ay gene aynı yeri verdi ha hemen hemen.
At ver. Tamam. Bir kişi geliyor.
Bak buraya atlayan da oldu ha. Aynen.
Gelsin gelsin çatışalım bari ya.
Ya ya.
Alır. Vallahi diğer türlü yirmi kişi kalıyor, adamlara loot veriyoruz bildiğin. Burada hemen.
Aynen.
Silah milah.
Ha, araba da var.
İnanıyorum alan burada. Motosiklet kaskını buldum ben. Ha?
Aha.
Tamam ya.
Bir sesler duyuyorum.
Sıkamadım. Sıkamadım. Nereye sıkıyor o ya?
Nereye sıkıyor?
Vallahi bay- bitirdi. Hile, hile bu ya.
Nerede la bu adam?
Hile bu ya. Yo, burada karşımda. Gidiyor.
Marked a location. Location.
Gel bana doğru gel.
Koş, geliyorum ben sana. Geliyorum geliyorum. Dürbün bulmuş herhalde.
Nerede bu adam?
Uzakta da.
Nereden sıktı? Oraya gelsen vurur mu bizi?
Böyle kayıyor. Burayı görmez herhalde ya. Buraya. Yok yok. Burada tamam. Sağlamız. Kit var mı?
Yok.
beş tane bandaj var.
Bir bakayım. Hiçbir şey yok bende. Bandaj da yok.
Araba.
Benim de gerekiyor.
Çok güzel.
İyi ikisini de aldım.
Çok güzel.
Sen ne zaman geleceksin?
Oo.
Ona göre
Sis, sis atarsan süper.
Nerede lan bu? Oo tam karşı tepede bak.
Sis atarsan on numara.
Sesim yok ki.
Nasıl yapacağız?
Hı hı.
Nasıl kaldıracağım beni? Ölme. Sen tara, ben arkaya doğru döneyim.
Tamam ben sana güzel kurtardı.
Ölme, ölme.
Pazartesi cumartesi
Ölme.
Adamda keskin nişancı var ha.
Ben kaçtım.
Gel buraya.
Ben buraya döndüm.
Tamam geldim. Tamam geliyorum. Sisledin mi oraları? Evet.
Teşekkür ederim.
İstedim, istedim.
Aa bu herif buraya gelmiş zaten. Ben sana söyleyeyim.
Evet abi.
Suyun içine aldın mı sen?
Vallahi bir tanesini aldım. Ölme.
Ölmüyorum.
dört x dursun.
Nerede bu adam ya?
Alan, alan geliyor.
Lan geliyor aynen. De bu adam aşağıda da bizi bekliyor ha. Suya girdiğimiz anda indirir bizi.
Vallahi.
Yakaladım onu.
İşaret.
Kayanın arkasındadır.
Hangisi?
Enemies ahead.
Şurası.
Enemies ahead.
Vuramadım. Yedi. Yedi bir tane.
üç tane de benden yedi ama ölmedi.
O zaman kaç kaç alana doğru.
Topuk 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 topuk.
Kaç. O alanda ölür o, ben sana söyleyeyim.
Büyük ihtimalle de.
O alanda ölür.
İyi, alan yakın. Çok güzel.
Evet, alan bize yakın, o iyi oldu. O çünkü benden bir tane sağlam yedi ya.
Senden bir tane yiyip benden üç tane yiyip düşmemesi.
Evet, enteresan ama. Alanda da ölmezse tamam, bil ki bunda bir nelik var.
Var yani net.
Bir ses duyuyorum.
Vallahi ben de duydum. Şuna bak. Şuna bak.
Ben de diyorum bir ses duyuyorum. İyi, güzel. dört x aldım.
Keleş tekliği alayım ben. Keleş tekliği alayım. Diğer suya da.
Şimdi başkan, burada ben bir kit sarayım kendime de.
Kit, kit vardır bende ya. Bir tane varmış. Yeter ya, adam vurarsak.
Var var var. Bende de var. Şu loot'a doğru gidelim.
Drop ama.
Aha.
Bakıyorum arkaya, arka temiz.
O, o herif öldü ya, ben sana söyleyeyim.
Ölmediyse zaten hakkıdır bu oyun ya.
Ön taraf da temiz gözüküyor.
Silah attım gene yanlışlıkla. Geliyorum.
Evin çatısına doğru mu çıksak? Oo, çatışma var bir yerde.
Gelmiyor şu an bana.
Kayanın tepesine çıkıp arka tarafı bir kesmek lazım.
Alan bizde. O ses.
Evet. Tam da dediğim gibi işte bak tam o tarafta. O araba var orada bir tane. Arabanın etrafı temiz
Şurada, şurada, şurada.
Marked a location.
gözüküyor.
Bak şu çöme, çömene vur.
Heh, gördüm. Tamam. Yedi bir tane. Ayıltıyor.
Çok güzel.
Orada bir tane daha var. Bir
Tamam, bitirdim ben onu.
tane daha var. Arabanın etrafında dolanıyor. İki kişiler hatta.
İki tane var.
Evet. Yerlerinde dursalar.
Marked a location. Marked a location.
Yedi bir tane. Da.
Enemies ahead. Enemies ahead. Marked a location. Marked a location.
Çok güzel.
Bakın çıkaramaz oradan.
Çok güzel. Alanı ver bir de bize.
Allah o alanın dışında kaldı.
Tamam, aldım ben orayı da.
Aldın mı onu? Tamam.
Aldım aldım. Son iki.
Alan bizde sayılır. on iki. Hadi bakalım. Bitireceğim. <laughs>
Keleş tekli efsane.
Değil mi? Yalnız benim internet çırt ya. Lan Turkcell bir daha. E, öbür kurbanlar. Aha gördüm bak tam karşıda.
İşaret gördüm. Aynı taktik.
Gördün mü?
Bir tane tık bitireyim.
Tamam. Tamam. Kayboldu adam. Nerede lan bu adam?
Baydım bir tanesini de. Arkadaşı da orada.
Evin içine girdiler. Sis attı oraya. Bomban var mı?
Olması lazım. Oo. Koşuyor. Uçtu.
Bit bit.
Yedi benden bayıldı. Bitireyim mi?
Ben normalde... Heh tamam.
Tamam bitirdim.
Çok güzel oyun oldu.
Değil mi? <laughs>
Vallahi on numara beş yıldız oyun oldu.
Güzel oldu evet.
Eline koluna sağlık.
Neleri varmış bunların ya, çok merak ettim.